Hepinize arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Sabah saat 5.30. <laughs> Ben kendimi şey gibi hissediyorum. Sabah sabah nereye gidiyorum acaba?
Sabahın bu erken saatlerinde nereye gidiyorum acaba?
Bugün sizlerle birlikte tatile gidiyoruz. Komple bütün tatili tek bir videoya sığdıracağım. Ve video boyunca çok fazla konuşamayabilirim. Çünkü biz ailecek gidiyoruz. Ve babamların yanına vesaire böyle çok fazla konuşarak video... Yani babamların yanına da değil sadece hani otel içerisinde böyle dışarıda olduğum gibi konuşarak video çekeceğimi sanmıyorum. Yine elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Dediğim gibi saat 5.30. Bizim bu kadar erken kalkmamızın sebebi önce Mordoğan'a gideceğiz. Şu an Alaybey'deyim. Önce Alaybey'den Mordoğan'a gideceğiz. Mordoğan'dan da Gümüldür'e gideceğiz. Yani toplam bir 3 saatlik falan bir yol bizi bekliyor. O yüzden bu kadar erken kalktık. Şimdi babamlar giyinip çıkıyormuş. Bizi alacaklar. Oradan yola çıkacağız.
Aradım dedim abi evi görmek istiyorum dedim. Adam aradı.
Öyle mi orada?
Çok istiyor.
Geldik sonunda. Evet, şimdi restoran kısmına geldik. Kahvaltılık bir şeyler bakacağım kendime. Otelde video çekmek sandığımdan daha utanç verici bu arada. Neyse. Şimdi kahvaltılık kendime bir şeyler alacağım. Sonra oturup yiyeceğiz. Yolculuk aşırı zordu. Çok yoruldum. O yüzden şimdi bir yemeği hak ettiğimi düşünüyorum.
Şuraya koyduk havluları.
Evet arkadaşlar, şimdi sabahtan beri konuşamadım çünkü habire hani yanımızda babamlar falan olduğu için çekemedim. Otel güzel. Ben iskeleden falan atladım ama iskeleden atlayışımı çekemedim. Havuzda çektim. İskeleden atlayışımı da yarın aynı ablama çektirebilirim. Öyle yani. Aqua'da falan da çekeceğim. Aqua'da direkt telefonu elime almayı düşünüyorum. Hani elimi havada tutup telefonu hiç su geçirtmemeyi planlıyorum. Neyse, şimdi öğlen yemeğine gideceğiz. Restoran burada. Öğlen ben zaten yine çekeceğim. Restoran da burası bu arada. Şöyle girişi var. Birazdan gideceğiz.
Çok kötü yandım arkadaşlar. Şimdi yeni odaya geldim. Saat 6.30 7'de akşam yemeği var. Biz yeni geldik. Şimdi size bir oda turu yapacağım. Şeyimiz havuz manzaralı. Gördüğünüz üzere burada şöyle 3 tane yatak var. Babaannemlerle kalacağım ben. Şöyle gardırop falan var. Burası böyle giriş. Bir de böyle tuvaletimiz var. Öyle yani ben şimdi hemen duş alacağım. Sonra çıkacağım, hazırlanacağım. Öyle sizi öpüyorum. Bay bay. Allah! Abi çok yanmışım bu arada. Bu niye böyle oldu? Benim bu kadar çok yanmamam gerekiyordu gençler. Diş macunu nerede? Diş macunu yok. Testo Taylan altıma sıçtım.
Hayır. Adıma sıçtım.
Diş macunu krizi yaşadım ama hemen hemen toparlandık gençler. Tipim birazcık hor görün. Abi şaka gibi diş macunu için ablam kapının önüne geldi ama olsundu. Arkadaşlar aşırı geç kaldım. Olay bu bu arada. Yani baya baya böyle influencerların ay geç kaldım geç kalması değil. Saat 6, saat kaç abi? Saat 7'ymiş ve bilin bakalım akşam yemeği saat kaçta başlıyor? Evet 7'de. Biz yüzmeye daldık. Benim zaten telefonum şarjı bitti. Ben babamlara verdim. Telefonumu şarj verdim. <laughs> Salak. Ondan sonra telefonumu şarj ettiler bilmem ne. Neyse. Aynı ablanın şarjı en son %1'di. O da sonra kapandı. Bir şeyler oldu. Biz ikimiz de havuzdaydık ve hani saate bakmadık çıktık. Aynı ablanın şarjı %1'di. Sonra Emel ablamları aradık kapandı. Çok azıcık konuşabildik ama neyse. Öyle yani biz bir tık geç kaldık. Biz akşam yemeğine geç kalacağız. Ve benim bikini izi. Aman Allah'ım ya. Amele yanığından hallice. Bu arada bana yastık koymamışlar odada. Ayıp değil mi? Ben insan değil. Ben kadın değil miyim abi? Ayıp bu arada. Biraz şımarıyorum kusura bakmayın. Otelde olunca. Ben hemen hazırlanıp geliyorum. Hello. Evet. Azra Tatar ve geç kalması. Ben normalde gerçekten hiçbir yere geç kalmam ama o kadar çok... Ya suda zaman çok hızlı geçiyor. Kesinlikle. Bir dakika. Tam ortadan ikiye. La ley la ley. Aklımda da Shakira çalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok enerjiyim. Sadece 4 saatlik. Arkadaşlar gece 1.30'da falan uyudum. Sabah 5.30'da uyandım. Yani evet. 4 saat uyumuşum. Ona rağmen böyle enerjim, tatil bana enerji veriyor. Bir de <laughs> doğum günüm yaklaşıyor. Evet. Bu kız mutlu. Kızın keyfi yerinde. Saçım da çok kötü bu arada. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bunu sizin yanınızda.
Tamam. PUBG'de gerçek yüzüne onlar arkada havlarla. Evet arkadaşlar şimdi. Güneş buradan güzel vuruyor. Şimdi gençler saçımızı yaptık. Saçım bu kadar. Tatil bu kadar oluyor gençler. Bu toz ki kanka şurayı bir temizleseydiniz. Öğlen 2'de veriyorlar odaya ama temizlemiyorlar. Çıldırıyorum. Şimdi ben otel makyajımı yapıyorum. Ve de sonra gözükmüyor. Canım gözüm güzel olup bir işe yaramadığı için. Şaka yapıyorum. Sadece hak edeni. Dur, bunu riske atan. Yasaksın artık bana. Gerek yok. Ha. Selam Canikom. Olduk abi. Süper olduk. Şuradan şuraya gitmem arkadaşlar. O yüzden acil takı saati. Allah ne verdiyse takacağım. Çok geç kaldım. Hissedebiliyorum. Hissedebiliyorum. Tamam. Çık kankam çık bence. Bence you. Tamam. Yasaksın artık bana. Gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana. Bakın güzel değil mi? Değil mi? Dekora. Benim Kürt damarı tutunca. Tamam. Yüzük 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 yüzük. Yüzük. Tamam tamam, daha vakit var, daha vakit var. Öncelikle sakin olasın. Karabaş. Biri mi geliyor sanki hissettim. Abi insanlar bu saatte hala havuzdayken bizim bu akşam yemeği telaşımız nedir ben anlamıyorum yani. Ne içindir yani? Şimdi ay kolum koptu. Ama güneş çok güzel vuruyor. Böyle normal kolye gibi takacağım. Yok. Ama bunu olmaz bu. Ah, yok bunu olmaz. Şunu takacağım. Evet. İşte bu be. Güzel olmuş muyum? Güzel yorumunuzu bekliyorum aşkolar. Ben hemen akşam yemeğine koyacağım, sizi öpüyorum. <laughs> Bakışlara bak. Ay manzara çok güzel. Şimdi restoranın önündeyim. Ablamın lavaboya girmesini bekliyorum. Çok güzel şarkılar falan açıyorlar ama dans edemiyoruz. Maalesef ki. Öyle yani. Ay.
Moviendo los kilos y los culos. Moviendo los kilos y los culos. Moviendo los kilos y los culos. Que levanten la mano los que tengan todo. Moviendo los kilos y los culos. Moviendo los kilos y los culos.
Oğlum sonunda kadar oynuyor şaka gibi.
O sıra benim kızıyım şu an. Arkadaşlar saat 12. Ben hala 4 saatlik uykuyluyum. Aşırı yoruldum. Bir gibi falan yatarım herhalde. Benim akıllanma iş. Ben bugünü kapatıyorum. Yarın yine çekeceğim. Hani o aradaki o geçişi sağlayalım isterim. Hani yarına geçeceksiniz bundan sonra, haberiniz olsun. Hazırlandım. Size bir kombin çek. Ay ışığın da en kötü olduğu yere. Ha. Bakın. Nasılım? Bakın terliklerim de var. Babaannemin terliklerini çaldım. Babaanne hakkını helal et. Şimdi ben kahvaltıya gidiyorum. İçine ben mayo bikinimi giymedim. Bakın manzaramızı göstereyim. Gençler. Hatta durun balkona çıkalım. Aslında buradan da gidebilirdim. Fakat balkonu birinin kapatması lazım. Ve arkadan evet kilitlenmiyor tabii ki de, bir zahmet. Neyse gidiyorum. Evet sayın seyirciler. Kahvaltımı yaptım. Odaya geldim. <clears throat> Mayomu giydim şöyle. <coughs> Şimdi havuza gidiyorum. Güzelce bir çıp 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 bir yüzeyim, bir içim bir rahat etsin. Sizinle beraber şimdi çıkıyoruz. Kayarken video çektim. Abi yapacak bir şey yok. Öyle ya da böyle ben bu videoyu çekeceğim. Nasıl siktir? Nasıl siktir? Tamam yavaş gidiyor. Aa ben bunu şey derim. <laughs> Nasıl? Durun başka insanlar geliyor. Kaydıraktan kayarken de video çekmeyi biliyorum. Abi kaydıraklar çok güzel bu arada. Şimdi havuza falan gireceğim, sonra yine çekerim. Kaymaktan beynim sulandı. Birazcık kokteyl içeyim dedim. O yüzden şimdi kokteyl almaya gidiyorum. Abi keyfim çok yerinde. Bir de neyse söylemeyeceğim. Kedi. Bak o kuyruğunu sallama. Hayır. Bir şey diyeyim mi? Bu bence çok hırçındır ha. Bugün pek çekemedim ama gerçekten <laughs> bağırsak felci geçireceğim. Çok kötüyüm. Abi de yemek yedik. Öğle yemeğine gittik. Öğle yemeğinden sonra bir de şimdi snack bar'dan dönüyorum.
Öldüm öldüm ve çok yandım. Çok yandım. Aşırı kızar. Şuna bakın arkadaşlar. Vallahi Mardinlere döndü. Öyle yani. Akşam akşam çok tatlı bir elbise giyeceğim. Aşırı şeker bir elbise giyeceğim. O yüzden heyecanlıyım. Öyle takılıyorum. Ne olmuş bana? Arkadaşlar ben biraz yanmışım. Biraz. Çok azıcık, azıcık. <sighs> Neyse. Ben size ne anlatacağım arkadaşlar. Şimdi benim yarın doğum günüm ya. Bu yüzden ablamdan öğrendiğim kadarıyla babamlar benim için bir sürpriz hazırlamışlar. Pasta yaptırmışlar. Pasta gelecekmiş işte DJ müzik açacakmış. İyi ki doğdun Azra. Ve doğum günü kutlayacaklarmış ve hediye falan da almışlar. O yüzden çok heyecanlandım. İyi ki elbisemi bugüne saklamışım. İçime doğdu. Aslında bunu bana dün akşam ablam söyledi ama ben size bugün söyleyeyim dedim. Heyecanı kaçmasın diye. Neyse. Biraz keyiflendim. Biraz keyiflendim. Moralim yerine geldi. Öyle yani. Ben şimdi biraz şöyle bir giyineyim. Sonra geleyim. Şimdi kıyafetimi giydim. Şöyle bir elbise giydim efendim. Öyle. Ama şöyle bir şey unuttum. Klimayı açmayı unuttum. O yüzden şu an çok terliyorum. Öyle yani çok sıcak ve ben çok yanmışım. Takdir edersiniz ki. Hala havuza giriyorlar. Neyse. Saçımı nasıl yapacağım bilmiyorum. Saçımı nasıl yapmalıyım size gençler? Bana bir şey söyleyeyim. Şöyle toplasam. Şu enseme de bir tane. Ensem çok karanlık mı? Çok karanlık mı yani? Çok sıcak. Yana gideceğim. Abinin ablaların odasını basacağım. Abi yok ya, toplayınca da bir şeye benzemiyor. Kahküllerimi şekillendirip direkt. Hayır, emo değil. Saçım çok kötü olmuş bu arada. Yani klordan mulordan gitmiş saçım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İçinde kartı var. Evet. Saat 12'yi geçti. Benim günlerden 6 Temmuz 2025 benim doğum günüm oldu. Doğum günüm güzelce kutladık, hatta videosunu koyacağım. Video bu kadardı. Yani yarın çekmeyeceğim. Yarın zaten dönüş. Hani kahvaltı yapıyoruz, havuza giriyoruz. Sonra da yola çıkıyoruz. Bizim dönüş günümüz böyle oluyor. Öyle yani, o yüzden videoyu bitirmek istedim. Şöyle ışıkta bitireyim. Benim bu videom bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi de öpüyorum. Bay bay.